Değerli izleyenler, Rusya'nın şu anda son dakika olarak Karabağ'daki kuvvetlerini, yani Karabağ'daki kuvvetlerini yönlendirdiği bölgeler şu anda ekranlarınızda. Ekranlarda görüldüğü üzere Rusların kuvvetlerinin birinci görüntü değil son görüntüye bakın. Evet, ikinci aşamaya baktığınızda, evet, ikinci aşamaya baktığınızda Rusların kuvvetlerini özellikle çatışmanın yoğun olabileceği Zengezur civarına yakın bölgelere ve özellikle e, Azerbaycan'ın Zengilan taraflarını kapsayan bölgelere de kaydırmaları yaptığı görülüyor. Evet. Zengilan kısmını karşılamak için Zengilan'ın karşı bölgelerinden e, barış gücü ayağıyla oralara girmeye çalışacak. Özellikle pozisyonlarında değişime niye gittiler? Bu bölgelerde devriye atıyorlar ve yığılıyorlar. Rusya'nın bir yerde yoğunlaşması demek, oradan harekete geçme olasılığının güçlü olması demek. Muhtemelen Ruslar Ermenistan'ın Zengezur koridorunu da kontrol altına almak, Zengilan kısmında İran'a psikolojik destek sunmak için bu bölgede tabii ki önlemlerini arttırıyorlar. Özellikle Hocalı ekseninde de ve Şuşa'nın, evet Şuşa'nın özellikle bütün çevresine baktığınızda şu anda Rus devriyeleriyle kuşatıldığını da göreceksiniz. Demek istediğim husus şu: bizim Karabağ'daki tüm bölgelerimize şu anda Karabağ'daki evet sınır olan, Rus sözde barış gücüyle sınır olduğumuz tüm bölgelere Ruslar devriye atar oldu ve sınıra daha da yaklaştılar. Sınıra yapışıyorlar bakın. Bir dahakinde bakın. İlk görüntüye bakın. Bazı bölgeler boş. Ama ikinci görüntüye baktığınızda Rusların, evet Rusların özellikle sınıra iyice yapıştıkları görülüyor. Zengilan'a baskı amaçlı ve Zengezur koridoruna psikolojik destek amaçlı Ermeniler lehine ve bütün Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'lı olan, Şuşa'nın da evet Dağlık Karabağ'lı olan sınırlarıyla ilgili bölüme Ruslar devriye atar oldular. Bu da onların şahin politika izlediklerini ve asıl evet tehlikeli olan durumda şu: tazikle bölgede bir evet çatışma hedeflediklerini gösteriyor. yirmi ikisinde nasıl ve yirmi üçünde nasıl bir hareketlenme var. Sizlere demiştim. Laçin'de de aynen bu şekilde devriyeler arttırıldı. Tepe bölgelere geçildi. Şuşa'da da bir süre bulundular ama bilgi alamıyorum. Şuşa'da belli yüksekliklere geçtiğini söyleyince bana kızanlar olmuştu. Orada da bunu denediler.
Geçici bir iniş çıkış yaşamış olabilirler Bakü ile yapılan görüşmelerden sonra. Ama şu bir gerçek, bakın şu bir gerçek. Özellikle Muradov gittikten sonraki Kosabakov tamamen Putin'in bu bölgedeki yayılmacı isimlerinden birisi. Abhazya'daki insan hakları ihlalleri ve Gürcülere yaşattıkları unutulabilir mi? Abhazya'da Gürcülere yaşattıkları zulümler asla ve asla unutulamaz. Bu zulme karşı da ne olursa olsun tabii ki dimdik duracak bir ordumuz o bölgede olmalı. İşte Türk üssü bu yüzden olacak. Türk üssü Rus devriyelerinin bu şekilde hızlı atması ve işgal pozisyonuna geçmeleriyle daha da evet artacak. Türkiye kuvvetleri orada olacak. Şimdi sol alt bölgede yirmi üçündeki o yoğunlaşma, evet yirmi üçündeki o yoğunlaşma çok önemli. Evet, gördüğünüz gibi tekrar bakıyoruz. Şu anda evet yirmi üçün yirmi, yukarıda tarih yazacaktır, göreceksiniz. Evet, tarih görünüyor. Şimdi bizim bir en yoğunlaşan bölgede Türkiye'nin bir üssü. Şuşa ekseninde Türkiye'nin bir üssü, Şuşa Hadrut arasında olabilir. Ve Hocalı ekseninde de bir üsse ihtiyaç var. Türkiye bu üç üssü buradan koyacak. Türkiye'nin olası üs çalışmasına karşı güvenlik tedbirleri alıyorlar. Türkiye üs mü kuruyor? Türkiye'nin üs hareketliliğini gördüler mi? Türkiye'nin konsolosluk açılması ve üs açılması talebine karşı oluşturdukları bir güvenlik e, şeridi mi bu? Çünkü Karabağ'da Rus barış gücünün bu hareketliliği her ne olursa olsun sinsi bir adımın habercisi de olabilir. Soçi öncesi bölgede avantaj elde etmek ve Türkiye'nin elini kolunu bağlamak için de bölgede bir hareketlilikle yeni oyunlar peydahlamak ve yeni oyunlar denemek isteyebilirler. İşte bunu söylüyoruz. Biz burada bir oldu bittiye izin vermeyeceğiz. Türkiye'nin üs kurma ihtimaline karşı üç bölgede Ruslar bütün sınır boyunca devriyelerini arttırdılar. Savaş pozisyonu aldılar. Bu hareket bir savaş pozisyonudur. Ve bu savaş pozisyonuna karşı da Türkiye gerekli tedbirlerini alacaktır. Hele önceki bakın Şuşa yayınlarını niçin yoğunlaştırmıştım önceki dönemler. Ee, Şuşa'daki bu yoğunlaştırdığım yayınlarda şu anda Şuşa'nın da ekstra bakın arkada birlikler var, bakın görüyor musunuz? Evet, Şuşa'da da birlikler var ve Şuşa'ya da yoğun bir şekilde evet birlikler yığılmış vaziyette ve bu yığılan birliklerin bir kısmı şu anda güneye doğru yönlendiriliyor. Ee, Rusya'nın on iki bin on üç bin civarı kuvveti olduğu düşünülüyor Karabağ'da. Evet, ne yazık ki öyle. Ee, on üç on dört bin, bunu elli bine de çıkabilirler. altmış bine, yüz bine de çıkarabilirler. Bildiğiniz üzere bunu Ukrayna'da yaptılar.
Evet, Gürcistan'dakiler, evet şunu bir belirtmek lazım. Gürcistan'daki durum da bildiğiniz üzere böyle başlamıştı. Rusya sinsice yaklaşmış ve orada da belli oyunlar denemişti. Şu anda Karabağ'da zayıf anımızı, gaflet anımızı bekliyorlar. Şu anda size haritadan en net bir şekilde bunu gösterdim. Şu anda onların devriye attıkları görüntüleri şu anda görüyorsunuz. Şuşa, şu anda Şuşa'yı görüyorsunuz. Ee, en çok üçgenin toplandığı üst burun kısmı vardır. Evet, Şuşa'nın üstünde. O bölgedeki devriyeler duruyor ama e, ek Şuşa'nın arkasındaki birlikleri yeniden, evet, bizim Zengilan kısmının o bölgeyle diğer Zengezur koridorunun olduğu bölgeye kaydırmışlar. Evet, gördüğünüz gibi büyük bir oyun var, büyük bir çaba var ve bu oyunlara karşı artık devriyeleri bu şekilde oynatan Rusya'ya karşı e, büyük bir hazırlık içerisinde olmalıyız. Çünkü rahat durmayacaklar. Rahat durmayacaklarını gösteriyorlar ve bizler de hızlı adımlarla buna karşılık vermemiz gerekiyor açıkçası. Yoksam çok geç kalacağız. Evet, yoksam çok geç kalacağız. Bunu da tabii ki kimseye anlatamayız. Kimse de bu konuda bize tabii ki e, işte siz şunun için beklediniz, böyle önlem almadınız, şöyle anlamadınız demez. Tarih zaferi kazananları yazar. Tabii ki bu da bizim için çok büyük bir sıkıntı olur. İran bildiğiniz gibi her şey danışıklı dövüşlü. Ee, İran, Ermenistan ve Rusya Azerbaycan'ı bölmeye kararlı. Ama şu bir gerçek ki Türkiye'de bu oyunlara izin vermeyecek kadar kararlı. Bakalım Türkiye'nin üs hamlesine karşı Rusya bölgede önemli bir silah yığınağı yaptı. İşte haritalı anlatımı. Görüşmek üzere değerli izleyenler.